Türkiye'de Roman vatandaşlarımız için çok önemli bir gelişme var. Yepyeni bir hükümet stratejisi duyuruldu. Peki bu belge ne anlama geliyor? Hangi hedefleri var? Ve daha da önemlisi, önümüzdeki yıllarda neleri değiştirmeyi vaat ediyor? Hadi gelin bu yol haritasına biraz daha yakından bakalım. İşte her şey bu gördüğünüz resmi belgeyle başlıyor. Bu doğrudan Cumhurbaşkanı tarafından imzalanmış bir genelge. Yani şunu anlıyoruz, konu en üst düzeyde ciddiyetle ele alınıyor. Bu gerçekten de önemli bir adım. Peki, tüm bu çabanın arkasında yatan asıl amaç ne? Aslında stratejinin kalbinde üç tane temel hedef var. Birincisi, Roman vatandaşlarımızın kamu hizmetlerinden daha kolay yararlanmasını sağlamak. İkincisi, ekonomik refahlarını artırmak ve belki de en önemlisi sosyal uyumu güçlendirmek. Bütün plan işte bu üç sac ayağı üzerine inşa edilmiş. Tamam, hedefler gayet net. Peki bu hedeflere ulaşmak için ortaya nasıl bir plan konulmuş? İşte şimdi bu çok yıllı stratejinin biraz detaylarına inelim, büyük resme şöyle bir bakalım. Karşımızda duran şey iki bin yirmi üçten iki bin otuza kadar sürecek uzun soluklu bir devlet politikası, Roman vatandaşlara yönelik strateji belgesi. Bütün bu kapsamlı planın koordinasyonunu kim yürütüyor derseniz, o da Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı. Bu stratejinin yol haritası da aslında oldukça net. iki bin otuza kadar uzanan bu uzun yol iki ana bölüme, iki ana etaba ayrılmış. Gördüğünüz gibi ilk etap iki bin yirmi üç ile iki bin yirmi beş arasını kapsıyor. İkinci ve son etapsa iki bin yirmi altıdan başlayıp iki bin otuza kadar devam edecek. Yani belli ki adım adım ilerleyen planlı bir yaklaşım benimsenmiş. Peki bu strateji tam olarak nerelere odaklanıyor? Hayatın altı tane çok kritik alanına. Eğitim, sağlık, istihdam, barınma. Gördüğünüz gibi Roman vatandaşların günlük yaşamını doğrudan etkileyen ne varsa hepsi masaya yatırılmış. Bu da bize neyi gösteriyor? Sorunlara tek bir açıdan değil, çok daha geniş, bütüncül bir perspektiften bakılıyor. Şimdi planın ilk aşaması artık geride kaldı. Peki bu temel atma dönemi nasıl geçti? Gelin mevcut duruma şöyle bir bakalım. Ve işte belgeden gelen en önemli güncellemelerden biri. Planın iki bin yirmi üç iki bin yirmi beş arasını kapsayan o ilk aşaması başarıyla tamamlanmış. Yani ne diyoruz? Stratejinin temelleri artık sağlam bir şekilde atıldı. E, durum böyle olunca akla hemen şu kritik soru geliyor tabii. İlk faz bittiyse şimdi ne olacak? Yolculuk nasıl devam edecek? Plan burada duruyor mu? Yoksa sırada daha büyük adımlar mı var? İşte bu soru bizi tam da bugüne getiriyor. Yani stratejinin ikinci ve aslında geleceği şekillendirecek olan o yeni aşamasının başlangıcına.
Ve işte en taze gelişme, ilk aşamanın temelleri üzerine inşa edilecek ve önümüzdeki beş yılı şekillendirecek olan ikinci aşama eylem planı resmen başlatılıyor. Yani anlayacağınız strateji hız kesmeden yoluna devam ediyor. Peki bu yeni eylem planının içinde tam olarak ne var, detayları neler? Merak edenler için güzel bir haber var. Süreç tamamen şeffaf olacakmış. Planın bütün ayrıntıları Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın resmi internet sitesinde yayınlanacak. Yani herkes girip bakabilecek. Şimdi tamam, elimizde böyle kapsamlı bir plan var. Ama asıl önemli soru şu. Bu planı kim, nasıl hayata geçirecek? Yani bu kadar büyük bir stratejinin uygulanmasından kim sorumlu olacak? İşte işin kilit noktası da tam olarak burası. Bu planın başarısı sadece merkezi yönetime, yani Ankara'ya bağlı değil. Aynı zamanda yerel yönetimlere de çok iş düşüyor. Bu yüzden iki kademeli bir uygulama yapısı düşünülmüş. Peki bu sorumluluk zinciri nasıl işliyor? Aslında oldukça net bir yapı var. Bakın, merkezi düzeyde ilgili bakanlıklar ve kurumlar destek sağlıyor. Ama asıl iş, yani sahadaki uygulama, doğrudan valiliklerin sorumluluğunda. Ve genelgede altı çizilen çok önemli bir nokta var. Bütün bu kurumların tam bir uyum ve hassasiyet içinde çalışması gerekiyor. Ve bu analizi hepimizin aklında kalması gereken o büyük soruyla tamamlayalım. Kağıt üzerindeki bu detaylı planlar, iki bin otuz yılına geldiğimizde Roman vatandaşlarımızın hayatında somut olarak neleri değiştirmiş olacak? İşte bu, önümüzdeki yıllarda hep birlikte yakından izleyeceğimiz bir dönüşüm hikayesi olacak.